Geldiğinde neler yapıyoruz? Burada hep beraber izleyeceğiz. Ve burada daha çok uzun bir şekilde videolarla sizlerle birlikte olacağım. Sizler de bunları eminim severek izleyeceksiniz arkadaşlar. Bakar mısınız? Mağazam sizler için işte İstanbul Ümraniye'de sizleri bekliyor. Evet arkadaşlar, işte şimdi başlayalım. Mağazamızı şöyle sizler için geniş açıda göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi mağazamız bu şekilde. Birçok çeşit aksesuar, kırtasiye ürünleri bulunuyor ve aynı zamanda ayakkabı, tişört, şort, sweatshirt, kolej ceket ve buna benzer ürünler mevcut. Evet, buraya gelerek mağazamıza alışveriş yapabiliyorsunuz. Bunu size söylemiştim. Şimdi şöylece hızlı bir şekilde sizlere gösteriyorum. Evet, ayakkabılardan başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Stitch baskısı burada çok tatlı, şirin bir şekilde sizlere bakıyor ve pembe bağcıklarla ben sizler için tasarladım. Evet, burada başka neler var bakalım. Kuromi baskımız var. Bu da son gelen baskımız ve çok sevildi, çok tutuldu. My Melody'ler var. Coco Cat var. Ve tabii ki de özel isimli ayakkabılar var. Kişiye özel ayakkabılar yapıyoruz ve Cinnamoroll, Hello Kitty ile Badmaru'nun kudurukmaları. <laughs> Evet, Kolilak. Evet, gördüğünüz gibi çok çeşit ayakkabılar mevcut ve renkler mevcut. Sizler için bizler burada bunları yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi aynı zamanda tişörtler. Gördüğünüz gibi Elif Sinem'in favori tişörtü. Hamburg baskısını yapıyoruz. Bakın yakından şöyle baskılarını göstermek isterim sizlere. En sevdiklerimin arasında dur dur şuna bakalım yakından. Ay çok güzel renkleri. Ay ay lilalar, bakar mısınız? En çok tutulan karakter hangisi merak ediyorum. Hangisi en çok çıkarsa ben de onunla ilgili yeniden bir baskı yapayım. Sürpriz baskı yapalım. Hadi arkadaşlar, yorumlara bekliyorum size. Evet, durun durun. Kuromiler çok... Kuromi, Kuromi Melody. Arkadaşlar, kankalar ne yapıyorsunuz? Bu da kankalar için ha, evet. <laughs> Evet, Melody çok tatlı, çok masum. Şuna bakar mısınız? Çu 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 çu. Kurdelesini yesinler. Evet, Kuromi'nin koldaki detaylı yine kankalar için şuraya bakın. Kalp var ortalarında, gördünüz mü? Melody de gülüyor, ağzına götürmüş elini. Kuromi yine birazcık kızmış, dişlerini çıkarmış. Yaramaz Kuromi.
Evet, anime sevenler ve Blackpink sevenler. Onlar da yazsın yoruma. Belki de Blackpink çıkacak favori. Acaba kim çıkacak arkadaşlar? Ben çok merak ediyorum şu an. Hemen bu videoyu yükleyip sizlerin yorumlarınızdan favori kim çıkacak merak ediyorum. Ay, hemen yüklemem lazım. Hadi bunlar bu kadar yeter. Şimdi birazcık da bu tarafa gidelim. Ve şortlara geldi sıra. İşte şimdi size şortumu şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tarafında baskısı mevcut ve bağcığı var. Tabii ki de beli bol olanlara. Şu şekilde yanlara hafif yırtmaçlı. Arkadan da gösterelim. Çok tatlış. İnanın 7-8 bedeni bile 5-6 yaşındaki çocuklara olabiliyor. Evet, baskılarımı şöyle yakından göstermek istiyorum. Biraz önce gösterdiğim kankalara özel baskının küçük hali. Evet, şimdi aldım bunu. Bakalım neler var. Aa, gördünüz mü? Şimdi diyeceksin ki bu yazı ne? Bu ne yazı ne? Tuana. Evet, bu kişiye özel yapılabilir bir şort. Yani biz burada sizin geldiğinizde işte ben bu baskıyı yaptırmak istiyorum. Bedenim 8-9, 9-10 ve benim ismim Tuana dediğinizde biz bu şekilde size özel hazırlıyoruz. Aynen öyle. Baskıları biz seçmiyoruz ama siz seçiyorsunuz. Bunu unutmayın, tamam mı? Bakın, her büyük boy baskının kombin olarak şortu mevcut ve Elif Sinem'in favorisi Cinnamoroll. Evet, Blackpink, anime seven Demon Slayer'lar. Bunu ters dönmüş, hemen çevirelim. Ve Stitch ve Blackpink. Favorileri bekliyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Unutmayın sakın. Evet, evet, evet. Burada bunlar, bunlar. Bunlar da tabii ki de işte burada croplar. İsterseniz crop seçin. İsterseniz tişört, keroppi. Keroppi sevenler var mı? Hadi yazın bakalım. Bekliyorum, merak ediyorum. Coco Cat. Haydi arkadaşlar, Coco Cat'i de popüler yapalım ya. Çok tatlı, ben çok seviyorum kara kedi. Evet, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh. Hello Kitty. Hello Kitty seven çok tabii ki de. Onları da bekliyorum yorumlara. Hadi bakalım arkadaşlar, Hello Kitty'nin sevenleri burada mı? Buradadır muhakkak. Evet, şimdi diğer bölümümüze geçiyoruz. Evet, şimdi de aksesuar bölümleri, çantalar, tokalar. Bu bölüme geldik. Gördüğünüz gibi takılar, bileklikler, tokalar, harika ürünler. Sadece ve sadece Mech Butik'te. Pinterest'ten gördüğünüz o ürünlerin hepsi sadece ve sadece Mech Butik'te arkadaşlar. Sizleri Instagram'dan Mech Butik Official, YouTube'da Mech Butik ve Web sitemiz mechbutik.com ve Trendyol Mech Butik'ten sizleri bekliyorum. Ama çok almak istiyorum. Ben İstanbul'da değilim. Ben de gelmek istiyorum, ben de görmek istiyorum ama gelemiyorum. Annem getirmiyor diyen çocuklar tabii ki de bizlere WhatsApp hattımızdan ulaşıp sipariş verebilir. Evet, burada da defterler var. Gördüğünüz gibi şöyle defteri açalım arkadaşlar. Evet, çizgili defter, harika okul defterleri arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? İster okul için kullanın, ister ajanda olarak kullanın. Bunlar ne mi? Çeşit çeşit bantlar. Bakar mısınız? Çok tatlılar. Tatlış tatlış bantlar. Tatlış tatlış bantlar. Neler var burada? Kalemler var burada. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit Sanrio karakterleri. Favorileri bekliyorum yorumlar arkadaşlar. Hadi şimdi gelin gidelim. Atölye kısmında size şöyle ufak göstereceğim. Atölye zamanı. Hızlansın bu video. İşte geldim. Gördüğünüz gibi oradaki ayakkabıların baskıları işte burada arkadaşlar. Ve bütün baskıların büyük hali burada. Gördüğünüz gibi bütün Sanrio karakteri, K-pop gruplarının hepsi Mech Butik'te arkadaşlar. Hangisini seçsem hangisini seçsem, gözümü kapatıyorum seçiyorum, gözümü kapatıyorum seçiyorum. Hangisini hangisi gelsin. Hadi dilek tutun, hangisi gelsin. Kuromi geldi. Hadi bir daha yapalım. Bunu koydum, gözümü kapattım, gözümü kapattım, gözümü kapattım. Aa, yine Kuromi geldi, inanamıyorum. <laughs> Bir daha kapatıyorum. Kapattım, kapattım, kapattım. Aa, Nutella. Harika, hepimizin sevdiği tabii ki de Şokella. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi baskılar burada. Bizler ayakkabılarımızı buradan alıyoruz. Sonrasında baskılarımızı seçen arkadaşlarımızın baskısını böyle alıp ve sonrasında bağcığını alıp ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen baskıya veriyoruz. İşte gelin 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 burada. Bakın burada kaç dereceymiş? Wow, 160 derece bir tablosu mevcut. Burada baskılarımızı çevirip buraya koyup baskımızı koyuyoruz. Hop, kapatıyoruz. Bu şekilde tak. Arkadaşlar. Evet, ikinci videoda sizlere nasıl baskı yapıyorum göstereceğim. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Neler yapalım? Hangileri favoriniz? Sizleri hemen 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 yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.